Isparta Belediye Meclisi Ocak ayı toplantılarının son oturumunu Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in başkanlığında gerçekleştirdi. Ocak ayının ilk oturumunda Keçiborlu ilçesinde meydana gelen helikopter kazasında şehit olan Kara Havacılık Okulu Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli'nin adının kentte bir cadde veya sokağa verilmesi yönünde öneri sunulmuştu. Konuyla ilgili yapılan komisyon incelemeleri sonucunda Keçeci Mahallesi'nde Isparta Halı ve Kilim Müzesi'nden Kirazlıdere Restoran'a kadar uzanan 190. Caddeye Tuğgeneral İsa Baydilli Caddesi adı verilmesi uygun görüldü.
10. maddenin 1. fıkrası. 9-12-2024 tarihinde ilimizde yaşanan helikopter kazası sonucu şehit olan Isparta Kara Havacılık Okulu Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli'nin isminin ilimizdeki bir cadde, sokak ya da parka verilmesinin görüşülmesi. Komisyonumuzca yapılan incelemeler sonucu ilimiz Keçeci Mahallesi Isparta Halı Kilim Müzesi'nden Kirazlıdere restorana kadar olan 190. caddede hava şehitlerimizin anısını yaşatmak amacıyla yerleştirilen savaş uçağı ve hava kuvvetleri şehitleri isimleri tabelasının da bulunması sebebiyle Tuğgeneral İsa Baydilli Caddesi olarak ad verilmesine karar verilmiştir.
Şehit Tuğgeneral İsa Baydilli'nin adının şehrin en işlek caddesine verileceğini söyleyen Başkan Başdeğirmen, kahraman şehidimizin adı her zaman yaşayacak dedi.
Değerli arkadaşlar, bu tabii Şehit ve Gaziler Dernek Başkanlarımız, evet, aile ve komisyonumuzdaki tüm arkadaşlarımızın bu konudaki çalışmalarından sonra bu ortaya çıkmıştır. Aslında tabii ki şehrimizin en güzel caddesi, en çok kullanılan yeri. Öyle bir komutana o şehit olmasından sonra bence yakışan bir yer olmuş. Teşekkür ederim. İyi çalışmışsınız. Bu konuda söz almak isteyen var mı? Komisyon tamamen burada evet demiş ama yani bu cadde gerçekten güzel bir cadde olmuş inşallah. Onun da adı orada yaşanmış olacak.
Başkan Başdeğirmen, Ocak ayının ilk oturumunda Isparta Spor ve Türk futboluna önemli katkılarda bulunmuş ve Isparta Spor'u şampiyon yapmış olan Teknik Direktör Tarık Söyleyici'nin adının Fatih Mahallesi'ndeki spor kompleksine verilmesini önerdi. Karar Belediye Meclisi'nin onayından geçerek spor camiasına üstün katkıları bulunan Tarık Söyleyici'nin isminin Fatih Mahallesi Spor Tesislerine Fatih Mahallesi Tarık Söyleyici Spor Tesisleri olarak verilmesi komisyon tarafından uygun bulundu.
İlimizde spor camiasına üstün katkıları bulunan, ilimiz profesyonel futbol takımının uzun yıllar teknik direktörlüğünü yapan futbolcu ve teknik direktör Tarık Söyleyici'nin isminin Fatih Mahallesi Spor Tesislerine Fatih Mahallesi Tarık Söyleyici Spor Tesisleri olarak verilmesi komisyonumuzca uygun bulunmuştur.
Bu da güzel bir şey oldu. Elinize sağlık. Gündemimizin 10. maddesinin ikinci fıkrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlar, Teşekkür ederim. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tüm meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. 14 maddenin tamamını oy birliğiyle geçirerek bugünkü toplantımızı tamamlamıştık. İnşallah yeni toplantımız 3 Şubat 2025 Pazartesi günü saat 14'tedir. Toplantımı kapatıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.